Birlikte Roblox'ta limonata challenge, limonata satmaca challenge yapıyoruz. Arkadaşlar gel ablam gel gel. Arkadaşlar size limonata isterseniz like atıp abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok severim, başlayalım. Arkadaşlar hava çok sıcak, bakın. Çok sıcak hava. Güneş tam kafamıza vuruyor bu arada. Hemen ağacımıza bakalım. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Topluyoruz arkadaşlar. Limonatam nerede be? Aa, bir dakika hemen geliyorum. Açıyoruz. Yapıyoruz, alıyoruz. Hemen geliyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar limonata yapıyoruz, yaptık. Yapıyoruz, yaptık. Yapıyoruz, yaptık. Aa, bitmiş zaten. Hemen şeyimizi alalım. Neydi? Hemen alıyoruz arkadaşlar. Sürahimizi aldık ve sürahiyi dolduruyoruz. Heh, tamam. Koyuyoruz. Buyur Rabbim, beklettik yani. Biraz çok özür dileriz. Buyur ablacığım, kızgın gibisin. Ay çok pardon. Pardon. Buyur ablam, verelim neşelenin. Tatlı tatlı. Şeker gibi limonata buyur öyle. Buyur abi, hoş geldin ya, ne haber? Aa, bay bay. Abi bir şey diyecektim. Siz inşaat şeyleriyle uğraşıyorsunuz ama işte gitti. Adam kayboldu. Adam kayboldu. Buyur Rabbim, buyur buyur buyur, verelim Rabbimize. Buyur Rabbim. 22 TL vardı arkadaşlar. Nasıl yükseltiyoruz fiyatı? Bilmiyoruz işte o. Buyur Rabbim, buyur Rabbim. Buyur Rabbim. Heh. Veriyoruz arkadaşlar. Limonatalarımız bitti ya. Ay, duvarın içine giriyor. Arkadaşlar dışarıda düğün var. Kafam patladı sabah. Bunu da alalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar yeni şu an 3 tane limonata ağacımız, ay limon ağacımız var. Bunu da alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Tamam, ay alamadık.
Bekliyoruz. Okey. Bunu da yapalım. Çok sıcak arkadaşlar bu arada. Okullar kapandı. Sıcak oldu havalar. Ne oluyor yani? Terliyoruz artık yani. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Allah. Limonata yap, limonata yap, limonata yap, limon. Abi beklettim yani. Özür dilerim de yani. Sürahi yapayım. Doldur. Tamamdır. Buyur Rabbi. Ay yanlış şey yapmışım ya. Buyur Rabbim ya. Biraz beklettim ama. Teşekkürler. Buyur buyur buyur. Afiyet olsun ablacığım. Buyur abla. Afiyet olsun. Buyurun, afiyet bal şeker olsun caca. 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 <laughs> Çok mutluyuz arkadaşlar. Yaz geldi. Yorumlara yazın. Okullar kapandı. Buyur buyur abi. En sevdiğiniz içecek ne? Onu da yazın arkadaşlar. Na, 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 limonata. Şov yapıyoruz şov. Na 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 na. Buyur Rabbim buyur. Na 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 na. Na na na. Buyur Rabbim buyur. Ya bitti mi limonatamız? Na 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 na. Bitmiyor limonata. Buyur Rabbi. Buyur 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 buyur. Aa bitmiş işte ya. Keyfimiz gitti arkadaşlar ya. Pıt oldu pıt. Yapıyoruz yapıyoruz. Alıyoruz. Alıyoruz. Allah elim koptu. Kapatıyoruz, tamamdır. Tamamdır, tamamdır. Yapıyoruz, yaptık. Yapıyoruz, yaptık. Sürahi, okey. Tamamdır. Koy.
Buyur abi. Şov yapmaya devam arkadaşlar. Şov yapıyoruz. Na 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 na. Afiyet bal şeker olsun abim. Tatlı gibi limonata. Şeker gibi limonata. Buyur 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 buyur. Şirin şeker limonata. Şeker gibi şeker. Buyur buyur buyur. Buyur abicim. Afiyet olsun ha. Buyur buyur. Buyurun buyurun, şov yapıyoruz. Elle şov yapıyoruz elle. Buyur elle. Aa bitti. Bitti tükendi. Abi. Alo. Abi. Limonata ağaçları alabilir miyiz? Hani tohum işte. Ekmek için. Tamam teşekkürler. Kargo mu? Ha tamam. Aa bırakmışlar arkadaşlar. Heh. Aldık arkadaşlar. Tohumları ekiyoruz. Satın alıyoruz. Tohumları <gasps> gelmiş. Heh. Şimdi bu limonata limon vermiyor. Ya müşteri bekliyor ya arkadaşlar ya. Müşteri bekliyor şu an. Ne yapacağız bilmiyoruz. Allah benim limonatalar da. Geliyor abi ya. Gidebiliriz, gidebiliriz. Hemen limonata yapıyoruz arkadaşlar. Tersten yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Sürahi aldık. Alıyoruz. Gidiyoruz. Şuraya yerleştir. Tamamdır Rabbim, buyur buyur. Şov yapalım arkadaşlar. Şov yapalım. Araba. Şeker gibi limonata. Şirin şeker limonata. Şeker gibi. Arkadaş şarkı yapıyorum vallahi. Yukarısı da sıcakmış ha. Güneş tam kafama vuruyor arkadaşlar. Na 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 na. Şov yapıyoruz. Na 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 na. Müşteriler. Limonata bitti mi ya? Bitmemiştir ya. Evet arkadaşlar. Buyur buyur buyur. Şeker gibi limonata. Şirin şeker limonata. Aa bitti. Bitsin ya. Tam ben kaldım biter ya. Ablacım bir dakika ya. Kaç tane limon ağacımız var ya? 6 tane var ya resmen. Alıyoruz Allah.
Aa, alamadık lan. Alamamış. Alamamışız. <laughs> Evet. Tamam. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Tamamdır. Bir aç. Tamamdır. Evet, tamam. Gidelim. Bunu da yapalım, gidelim. Arkadaşlar ışık gitti sanki. Hah, tamam gel. Hemen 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 yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Sürahi, sürahi lazım. Verdik mi? Verdik. Şov yapalım biraz elle. Devam. Şeker gibi limonata. Şirin şeker limonata. Ah, arkadaşlar. Ah. Kimse gelmiyor lan. Aa, buyur, buyur, buyur. Ne oldu? Ağlıyor musunuz? Ha yok. Öyle bir şey yok mu? Şeker gibi limonata. Gel abla gel, gel abla gel. 36 TL limonata mı olur? Evet. <laughs> Derseniz evet olur. Gelin gelin. Gel abla gel. Gel abi gel, gel abla gel. Gel kardeşim buyur, zaten tek limonata var, buyur. O. Şeftali suyu var mı? Yok hacı. Geçeceğim yapacağız. İşte hele. Buyur buyur buyur. Biraz aşağı inelim arkadaşlar ya. Yoruldum ya. Vallahi. Buraya bir tane daha kasa yaptık. 120 oldu. Buyur abi, size vereyim bir tane. Bir tane verelim. Aa, bitmiş arkadaşlar. Koş koş. Koşuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Çok sıcak. Ve sizleri çok seviyorum. Abi seninle kapatmak istiyorum bunu. Sizleri çok çok seviyorum. Ay bir dakika. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye.